Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ekiple beraber PAYDAY iki oynuyoruz. Böyle videoların daha çok gelmesini istiyorsanız, istiyorsanız beğenip abone olmayı lütfen unutmayın. Ee, yorumlarda belirtin. İstediğiniz başka oyunlar varsa onları çekebiliriz. Şimdiden hepinize iyi seyirler. Niye böyle yaptım ben de bilmiyorum. Kan konvoy yakalamamız gerekiyor. Yani konvoyu bulun diyor da.
Ya.
There should be four prison transports. You gotta saw the trucks open to find out which one he's in.
Ben buradaki arabaya bir şey kurdum. Jammer.
Ben kurayım, ben kurayım.
Jammer diyorum.
Benim mühendisliğim var.
Tamam. Kur kanka.
C e, şeyleri ben bana kurdurun ya. Testereleri. Ben de mühendis, mühendisliğe geliştirmiştim ben. Bir otuz saniye falan hızlandırıyor benimki. Beni korusanız mı? Ön taraf.
Saw those trucks open.
Arkadaşlar.
Koruyor koruyor da.
Oğlum burada da şeyler var.
Helikopterden sıkıyorlar oğlum.
Helikopter düştü.
Aynen düşürdü. Bir tanesi bozuldu.
Mount the saws on those transports.
Ben vuruluyorum şu an.
Kanka her arabanın başına biri var.
Tamam da işte dediğim gibi yıldız testereleri ben upgrade diyorum kanka. O yüzden en başına dedim ya bana kurdurun diye.
Kanka polislerle çalışıyorum kanka, gelemiyorum, ne yapayım?
Open the trucks. Use the saws.
Flash mal etti bizi ya. kırk saniyesi var. Bir saniye.
Sinan arkana atladı Sinan.
Open the trucks. Use the saws. One truck opened. Check inside.
Bir tane saçıldı.
Gelin kapıyı açalım gelin. Bana gelin.
Sinan sen de bana gel. Sen de bana gel.
Second truck opened. Check it.
Yüz geldi mi bana?
Yok kanka. Buradaki kapıyı açıyorum.
Oo burada şey. Kaçırmamız gereken adamlar var.
Tamam da adamları beni çok boş ver. Nereye kaçıracağım ben bu adamı?
Bunları...
Takip ediyor zaten seni.
Yatıyor oğlum adam yerde.
F'ye basıyorsun, komut veriyorsun.
Bağladık adamı amına. Gel benimle.
Lan hadi kaçacaksın işte daha.
Ağır ağır yürüyor amına koyayım salak.
Caner şurada bir tane yatan var. Caner onu al Caner.
Nerede?
Sağdaki sıra şeyde. Oo. Sinan bunlar gelene kadar var ya.
Bir de uzaklaşınca da yatıyor ya yere.
Ha bunları ölmüyor değil mi bu?
Ölebilir.
Öldü benimki galiba.
Oo.
Lan gerizekalı adam ateş ediyor. Sen nereye gidiyorsun? Mal mısın?
Caner etrafında adam yok kanka, senin aldığın nerede?
Öldü.
Kanka ölmüyor, yere yatıyor yere.
Yok öldü öldü.
Bunları biz de çatıya çıkaracağız değil mi?
Nereye? Yuh.
Benimki nerede ya?
Yani. Benimki buradaydı.
Seninki burada burada.
Benim.
Elleri bağlıydı bir tanesi. Geliyor galiba. Caner şunu alsana sen. Şurada bir tane daha vardı ya. Onu almadınız mı?
All right, we're close. Get him to the top of the tower on your right.
Yürü lan. Nerede?
Ona ne oldu?
Mermi bitti.
Aa öldü lan. Neyse ölmüş.
Yürü. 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 Lan nereye çıkıyorsun? Gel buraya. Gel falan.
Sinan hiç mermi yok ha.
Hiç merminiz mi yok?
Yapacak bir şey yok.
Sinan'ın hiç yok. Sinan'ın benim var.
Gel buraya. Abi çatıya mı çıkaracak? Nerede?
Bir şey lazım bana, kit lazım. Ölüyorum.
Kit mi? Yağız harbiden ölüyor.
Nerede?
Aşağıdayım, bana
Nerede ki?
Buraya oturacaksın.
düştüm ben.
Bu ne lan adama ne yapacağız biz?
Ben Yağız'a gidiyorum. Neredesin ki sen? Benim hiç mermi.
Ben kapıdayım. Benim adam gelmedi. Yere yattı, onu almaya gittim.
Benim hiç mermi yok ki.
Caner gel gel Caner. Bak bak <laughs> şimdi bak.
Yok artık.
Bunu koruyacağız.
Yağız, eve Yağız eve.
Benim eleman dışarıda kaldı.
Almadım mı?
Atlar falan şimdi duruyor ya.
Kaçmış o galiba ya.
Onları boş ver Caner, onları boş ver ya. Tamam yaz, bir tane lazım zaten, bir tanesi.
Tam emin misin?
Evet evet. Bir tane koltuk var çünkü. Şimdi
Hay ananı.
bu adamı uçuracağız.
Şuradan.
Mermi atayım yere.
Şu andaki ihtiyaç yok ya. Ben benim yok en azından.
Attım ya. Gelin mermi alın burada.
otuz saniye.
Bitiyor zaten görev.
otuz saniye annem.
Sniper nerede ya?
Ya kesin bu otuz saniye diyecek ama gelmeyecek ya. Ha bir şey geliyor gerçi, dur şuradan. Bak şimdi bunu alacak.
Ne oldu lan?
Adam uçtu, ışınlandı bir anda.
Time to get out of here.
Adam
Leave the tower and go further along the bridge.
Kaç abi şimdi. Sinan buradan değil Sinan.
Pilot just landed the passenger. You can go home.
Arkada kim kaldı? Ben kalmışım herhalde.
kimse yok galiba.
Damn SWAT van's blocking the route. Move it.
Gel gel sen yap bunu Efe, Efe gel bunu yap.
Kaç saniye? yirmi beş saniye. Flash at abi, flash at, flash at, Mark mal oluyor zaten o sırada. beş saniye.
Kullan arabayı.
Ne oldu oğlum araba?
Kullansanız arabayı.
Ya araba kendi kendine gidiyor zaten.
Biz yürüyeceğiz, başka bir yere gidiyoruz.
Evet evet gel gel araba bırak.
Niye açtık oğlum biz arabayı o zaman?
O yolumuzu kapamışlardı öyle.
Önümüz açılsın diye.
Yan taraftan geçemiyor muymuş?
Yok kanka biz <laughs> kanunsuzuz ama bir o kadar da tertipliyiz. Tıp tıp.
Get to that pillar. Move!
Move move.
Gelsenize.
That's your way out of here. To the right and down the stairs, guys.
Merdiven, evet tam merdiven dedi adam.
Lan aşağıyı gösteriyor. Ha, merdivenlerdenmiş.
Kır şu... Aa, nereye geldik lan?
Hayda. Dalgıçlık yapacağız.
Dalga dalga dalga. Yok ya, buraya kaçmamız yeterli, tamam kanka, bu kadar.
Ya kötü olmuş ya.
Bu kadar mı lan?
Keşke öyle bir şey olsaydı da.
Evet, bayağı sarardı.
Ya bir az bir şey daha sürebilirdik mesela. Az para verdi.
Ne kadar verecek?
Az eh işte idare eder.
Evet.
Hemen bir görev daha girelim.